Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Başlıkta da gördüğünüz gibi bu sefer de Samsung konuşacağız. Her sene olduğu gibi tabii ki Samsung'un yaz etkinliği olan Flip ve Fold modelleri de tanıtılacak. Bununla alakalı duyurusunu da yaptı Samsung kanadı. Yine tabii ki yapay zeka odaklı diyor. Büyük ihtimalle daha fazla bir gelişme göreceğiz. Ama odağımızda Galaxy Z Fold 6 ve Z Flip 6 modelleri olacak tabii ki. Ama etkinlikte sadece bunlar tanıtılmayacak. İlk olarak onlardan sizlere bahsedeyim. Bu etkinlikte Z Fold 6 ve Flip 6'nın yanı sıra Galaxy Watch 7 serisi tanıtılacak. Galaxy Watch'un Ultra versiyonu olacak. Buds 3 ve Buds 3 Pro kulaklıklar ve tabii ki yine geçen sene bir ön gösterim gibi gördüğümüz Galaxy Ring de detaylarıyla paylaşılacak. Hatta en son bir blog yazısı paylaştı Samsung kanadı. Oradaki bir yetkili hani bunun sağlık açısından vesaire birazcık önemini bizlere anlatmıştı. Ama bu videoda tabii ki telefon kısmına yoğunlaşacağız. Z Fold 6 ve Z Flip 6 modellerinin neler sunduğunu söyleyeceğiz. İsterseniz ilk olarak büyük olandan başlayalım. Samsung Galaxy Z Fold 6'nın özelliklerine bakalım. Galaxy Z Fold 6'nın ağırlığının yaklaşık 239 gram olması bekleniyor. Boyutla alakalı Z Flip 5'e fazlasıyla benzeyecek ama birazcık daha köşeli bir yapıda olduğu da zaten ortaya çıktı. Ana ekranımız, yani o katlanan ekranımız 7.6 inçlik dinamik AMOLED 2X 120 Hz ekran ve 1812'ye 2176 piksel çözünürlüğü bizlere sağlayacak. Infinity Flex Display olarak geçiyor ve HDR10 Plus desteği varken 1200 nite kadar parlaklığa çıkabilecek. Ekranda baktığınızda birazcık daha ince çerçeveler falan görüyoruz. Zaten hani diğerlerinde de başarılıydı ama buradaki en büyük farkın özellikle kat izinin olmayışından söyleyeyim. Hatta böyle Twitter'da bir iki fotoğraf düştü karşıma. Z Flip 5 ile, daha doğrusu Z Fold 6 ile Z Fold 5'i yan yana koymuşlar. Burada da baktığımızda Z Fold 6'nın tamamıyla böyle düz bir yüzey gibi göründüğünü görüyoruz. Artık yapmaları da gerekiyordu zaten. Tabii bir de diğerinde Fold 5 birazcık da kullandıktan sonra kendini belli etmiştir ama artık o düz yüzey, kat izinin olmayışı, görüntüde ya da belki de parmağınıza bir sorun yaratmadan kullanışınız, hani orada bir böyle tırtığı hissetmeden kullanışınız durumu gerçek olacak gibi duruyor. Bir de biliyorsunuz tabii ki telefonu kapattıktan sonra kapak ekranı dediğimiz bir ekran var. Bu ekran 6.4 inç olacak yaklaşık olarak. Yine AMOLED ekran olacak. 120 Hz olurken 904'e 2316 piksel bir çözünürlük olacağını da söyleyelim. Bu açıdan orasının hani özellikle Samsung kanadında birazcık kumanda gibi diyorduk. İşte Tecno kanadı, bir diğer yandan işte Vivo kanadı, Honor kanadı, diğer markalar da Huawei falan da dahil. Orayı gerçekten elinizle tuttuğunuzda gerçek bir telefon formunda hissettiriyordu. Bu sefer Samsung da tam manasıyla ona geçiyor. Yani o köşeli olmasının sebeplerinden biri ekranı biraz daha geniş tutabilmek vesaire bir durum olduğunu da söyleyelim.
Artık telefon kapalıyken tuttuğunuz, gördüğünüz daha doğrusu normal ekran bir telefondan farksız olacağını da söyleyelim. Boyutla alakalı çok spekülasyon var. Aşırı ince olmasını beklemiyorum. Yani görüntüler de onu sağlıyor ortaya çıkan detaylarda. Yani işte yine Magic V2 gibi böyle incecik bir cihaz olmayacak. Ama bunun da kendince haklı sebepleriyle beraber yaptıklarını görüyoruz. 239 gramda hani ağır bir cihaz ama katlanabilir cihazlarda özellikle fold tarzındaki yani defter gibi açılanlarda böyle olduğunu biliyoruz. İşlemci tarafında beklenildiği üzere Snapdragon 8 Gen 3 var. RAM noktasında 12 veya 16 diye bekleniyor ve 256 512 1 TB söylenirken ben 256'nın ihtimalinin birazcık düşük olduğunu söylüyorum. Yani 12 512 16 1 TB gibi bir seçenek olabilir ya da hani 12 1 TB de olur belki biraz daha böyle uygun fiyatlı vesaire yapabilmek için ama böyle bir sistem olduğunu da söyleyelim. Burada özellikle performans noktasında sunabildikleri noktasında S24'ün de üzerine çıkması bekleniyor bu arada Fold kanadının. Bunu da söylemiş olayım. Kameraya geldiğimizde biliyorsunuz kamera noktasında üçlü bir kamera kullanıyor zaten arkada böyle dizili bir şekilde. Bunlardan değerleri 10, 50 ve 12 şeklinde olacak şekilde sıralanmış durumda. Ama 50 megapiksel f1.9 diyafram açıklığı sunarken OIS desteği sunuyor. 12 megapiksellik ultra geniş açımız f2.2 diyafram açıklığı sunuyor. 10 megapiksellik telefoto lensimizde bu noktada f2.4 diyafram açıklığını sunarken 3x optik zoom desteğini sağlıyor. Telefoto ve ana lensimizde OIS yani optik imaj sabitleyici bulunurken ön kameralara geldiğimizde de bir tanesinde 10 megapiksel, özellikle iç ekrandakinde de 4 megapiksel özellikle ekran altı gibi bir kamera dizilimi olacak. Bu noktada baktığımızda çok büyük bir değişiklik yok gibi diyebiliriz tabii ki teknik özellik tarafından baktığımızda. Batarya kanadına geldiğimizde 4400 mAh bir batarya ve 25 Watt şarj bekleniyor. Kablosuz şarj desteği vesaire olacak, tersine şarj desteği olacak ama 25 Watt'ın üzerine çıkmayacağını görüyoruz. Yani Samsung orada Apple'la beraber aynı şekilde devam ediyor gibi görünüyor bana. Gelelim diğer arkadaşımıza yani Flip'imize. Samsung Galaxy Z Flip 6'ya baktığımızda bunun özelliklerinde boyutları niyeyse ortaya çıktı. Tabii ki birebir aynı olur mu onu göreceğiz. Buna çok güvenmiyorum bu duruma. 71,9 mm'lik uzunluğu, 165,1 mm'lik uzunluğu açıkken 71,9 mm'lik eni ve 6,9 mm'lik de bir kalınlığı olması söyleniyor. Tabii ki bu anladığım kadarıyla açık halinde katlandığında 13 mm'ye kadar falan filan, hatta 6,9 7 7 7 14 diye düşünmek daha mantıklı. 13,8 gibi bir şey oluyor. Kalın bir cihaz olacak. İşte katlandığında çok ince falan filan durumu maalesef ki bu tarafta fazla yok. Ama ben baktığımda yani yine güzel bir durum olabilir. Yani katlıyken 6.9 gibi bir <laughs> şey çıkarsa zaten açıldığında 3 mm çok saçma bir şey olur. Oradan da yürüyebilirsiniz. 187 gram ağırlığımız var. Kabul edilebilir bir ağırlık. Yani en azından hafif diyebiliyoruz ki Flip'ler zaten hep böyleydi. Ve burada özellikle IPX8 sertifikası olduğu söyleniyor. IPX8 nedir? IP sertifikalarında IP'den sonra P'den sonra gelen ilk rakam Toza karşı, ikincisi sıvılara karşı, suya karşı diye düşünmeyin sadece, sıvılara karşı dayanıklılık anlamına geliyor. X8 demek toza karşı, biz bunu test etmedik ya da hani test etmeye gerek duymadık. Çünkü işte kumdur, tozdur vesaire o menteşe kısmından girebilir demek açıkça söylemek gerekirse. Ama diğerini 8 aldıysa sıvı girmiyor demek. Şimdi bazı insanlar diyecek ki ya sıvı toz girebilecek yerde sıvı nasıl girmiyor vesaire. Oradaki birazcık şey durumu var. Hani içerisinde ne derler ona da conta vesaire oluyor. Contavari bir sistem oluyor. Oraya toz böyle biriktikçe siz kapatıp açtıkça içeriye şey yapabilirken o suyu tutabiliyor gibi bir durum olduğunu da söyleyelim. Ama siz yine de suya sokmayın tabii ki. Katlanabilir bir cihaz bu. Hani ama sertifikası olması tabii ki güzel, en azından düşmede, yağmurda falan bir sıkıntı yaşamayacak anlamına geliyor. Ekranımıza geldiğimizde 6.7 inç dinamik AMOLED 2x 120 Hz 1080'e 2640 piksellik HDR10 Plus destekli 1200 nit bir ekran var. Ama bir de bildiğiniz gibi kapattığımızda orada bize oldukça geniş bir ekran da karşılayacak. Zaten geçen sene büyütmüşlerdi. Şimdi birazcık daha büyüterek kapak ekranını daha işlevsel hale getirmeyi istiyorlar. Hani teknik özelliklerinden ziyade burada o kapak ekranında işte tabii ki HDR desteği falan da olacaktır. Ama telefonu o istiridye şeklinde kapatıp kullandığınızda birçok şeyinizi de oradan yapabilirsiniz düşüncesiyle, yani sadece bildirim vesaire gibi olmasın da birazcık daha fazla şeyler olsun hikayesi olacak gibi. Yani birçok cihazda o kapak ekranının saat görevi gördüğünü görüyoruz. Burada fazlası olacak gibi görünüyor. Tabii ki Snapdragon 8 Gen 3 bulunacak. Burada da 256 GB'lık bir depolamanın olduğu. RAM noktasında şu an için bir bilgi yok ama ben 12 GB olacağı noktasında bir oy kullanıyorum. Yani burada da aynı şekilde devam edeceklerdir. Kamerada iki tane arka kameramız var. Biri 50 megapiksel, diğeri 12 megapiksel. 50 megapiksel olan f1.8, 12'lik f2.2. Ana kameramızda OIS desteği de olacak. Buradaki 12 megapikselin ben geniş açı olacağını varsayıyorum ama tele olursa büyük ihtimalle OIS'te olacaktır. Bunu da söyleyeyim. 10 megapiksellikte ön kameramız var. Batarya kısmına geldiğimizde 4000 mAh bataryamız olacak bu sefer 4400 olan Fold'un yanında. Flip'in bataryası bence çok iyi değerde kalıyor ve tabii ki 25 watt bir şarjımız olacağını da söyleyelim. Şimdi bir de fiyatlar noktasında bazı sızıntılar oldu. Flipkart'ta falan filan sızıntılar oldu. Buradan yürüdüğümüzde en azından dolar bazında beklenen fiyatları da sizlere söyleyeyim kapatmadan. Z Flip 6 1100 dolar olacak. Fold 6 1900 dolar olacak. Watch Ultra 700 dolar. Watch 7 300-350 dolar. Galaxy Ring 300-350 dolar bandında olması bekleniyor. Kulaklıklarda Buds 3 220 dolar euro. Buds 3 Pro'da 310 dolar euro bazında olması bekleniyor.
Buradan hareketle artık Flip'le Fold'un birazcık seviye atladığını fiyatta görüyoruz. Çünkü hani Flip'in fiyatlarına baktığımızda aslında amiral gemilerine denk olurdu özellikle diğer markaların. Hani birazcık S serisinin üzerinde olurdu baz modelle kıyasladığımızda ama yine de tercih edilebilecek bir şeydi. Hatta özellikle bir nesil geriden ben birçok insana önerdim yani böyle bir durumda. Burada böyle bir fiyatlandırma olması tabii ki bizim de bilmediğimiz o özellikle Galaxy AI ile alakalı söyleyecekleri yenilikler şeylerle belki kas gücünde ekstra ekleyecekleri şeylerle beraber olabilir diye düşünüyorum. Bir de özellikle Fold noktasında iki cihaz daha söylentileri dolaşıyor. Biri Galaxy Z Fold 6 Ultra, bir de Slim. Yani daha ince, özellikle başta söylediğim gibi Magic V2 ile Huawei'ninki ile falan filan yarışabilecek incelikte de bir cihaz tasarlamışlar gibi. Ama şu anda hem onlarla alakalı büyük detay yok, hem bu lansmanda da tanıtılmayacak onlar. Büyük ihtimalle daha sonrasında kısa bir süre sonra Kore'de tanıtılacak ve Kore'ye özel ilk başta denenecek. Hani bazı markaların ilk başta Çin'e çıkartıp sonra globale yapması gibi. Sonradan gelir mi onu göreceğiz. Ama zaten normal Fold 6 1900 iken onun Ultra'sı hani işte ekranı daha iyi olsun, belki bataryası daha iyi olabilir, daha hızlı şarj oluyor olabilir, kameraları artık belki S24 Ultra seviyesinde kamera koyarlar falan filan ama işte orada işler birazcık değişiyor. O yüzden durumların böyle olduğunu da sizlere söylemiş olalım. Ultra ile Slim gelirse de şaşırmam ama büyük ihtimalle onlar dediğim gibi Kore'ye kalacak gibi görünüyor. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Yani özellikle Fold'la Flip'i hakkında neler düşünüyorsunuz? Ben özellikle Fold'la Flip'ten ziyade Ring'i de merak ediyorum. Yani Ring tabii ki oradan büyük ihtimalle nabız ölçecek şey yapacak ama ne kadar mantıklı bir kullanım haline getirecekler? Bu da önemli. Yani insanlar mesela Alyans yerine onu kullanabilecek mi? Bir şeyleri takip etme açısından ve sağlığa ne kadar etkili olacak, ne kadar stabil ölçecek gibi değerler var. Bir de pil ömrü yani. Şimdi çünkü düşünüyorum, saat gibi düşünürsek bunu her gün, hadi 2 günde bir, hadi 3 günde bir, bir yüzüğü şarja takacak olmak o ayrıca bir garip geliyor ama ona da alışacağız herhalde. Ama bir çıksın görelim. Zaten 10 Temmuz'da tabii ki bir burada canlı yayın olur. Sizlere aktarırız. Ekstra önemli detaylar girer, tamamıyla özellikleri sızarsa zaten aha cihazlar budur arkadaşlar diye sizlerle paylaşırım. Ama şu an için özelliklerini beklediğimiz şekilde böyle olacağı görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle eski Fold'la Flip kullanıcıları bu özellikler sizi ikna ediyor mu? Ortaya çıkan tasarımları zaten ekranda paylaştık. O tasarımlara göre de ya aslında güzel olmuş, evet bu sefer alınır ya da 1100 dolar 1900 dolar diyorsun Aydoğan. Ama burada unutulmaması gereken şeylerden biri tabii ki Samsung Türkiye'nin fiyat politikası. Yani dünyadaki en ucuz model falan gibi de çıkartabiliyorlar burada. Onu da göreceğiz ama onu o zaman değerlendiririz. Zaten büyük ihtimalle 10 Temmuz'da burada fiyatları da belli olur diye söylemiş olayım. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. 10 Temmuz'da görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.